Evet arkadaşlar, şöyle bir e, genel itibariyle TalkBack'in ayarlarına bir giriş yapalım. Öncelikle geçen hafta ayarlar erişilebilirlik altında e, TalkBack ayarlarını Samsung cihazlarda gördük. E, bugün de yine e, Xiaomi cihazlarda biraz daha ele aldığımızda ayarlar içerisinde yer alan ek ayarlar ve onun altında da erişilebilirlik ve görme kısmı ya da görsel kısmının altında TalkBack e, yer al- almakta ekran okuyucular kategorisinde veya bazı cihazlarda yüklü servisler altında erişilebilirliğe girdikten sonra ayarlardan yüklü servisler altında yer almaktadır. Genel itibariyle TalkBack'in menüsüne şöyle bir bakacak olursak, TalkBack'in menüsüne bu yoldan gidebileceğiniz gibi aşağıdan e, yukarıdan aşağı ve sonra sağ hareketle,
H A Y kilit ekranı.
şimdi kilidimiz kapandı.
Parmak izi tarayıcı. Sistem başlık. Uygulama. Feyfella. Uyarı genel. Son. Son söyleneni hecele.
Genel içerik menüsü altında, bu arada zannediyorum cihazımın sesi e, iyi geliyordur diye tahmin ediyorum ama bir eksiklik olursa söyleyebilirsiniz. Buradan
Son söyleni. Ekran. TalkBack ayarları.
TalkBack ayarlarına geliyoruz.
TalkBack ayarları. Yukarı git düğme. TalkBack ayarları.
Evet, TalkBack ayarlarında bize şu başlıklar altında
Karakter. Ke, parak. Başlıklar. Konuşma. Başlık.
birincisi konuşma, geri bildirim yöntemleri, gezinme, çeşitli gibi seçenekler
Diğer geri bildirim. Başlık. Gezinme. Başlık. Çeşitli. Başlık. Ge, diğer ge, konuş. Öncesinde başka başlık yok.
gibi ana başlıklarımız var burada.
Paragraf. Başlık. Bağlan. Kontrol. Varsayılan.
Şimdi konuşmadan başlayalım.
Metin okuma ayarları.
Evet, konuşmada ilk önce karşımıza çıkan metin okuma ayarları. Bu ne anlama geliyor? Cihazımızda kendi içerisinde gelen e, metinden konuşmaya dediğimiz yazılımlar var. Bunlar Google Metin Konuşma yazılımı veya e, sisteminizde Samsung kullanıyorsanız Samsung Metin Konuşma yazılımı ya da Samsung T T S gibi ya da Vocalizer, Vocalizer şeklinde yazılıyor. Vocalizer metin okuma gibi birçok ek yazılım var ya da Acapella, İpek gibi e, sentezleyicileri barındıran yazılımlar var. Dolayısıyla bu yazılımlara doğrudan erişim sağlayabiliyorsunuz. Buradaki önemli kavram şu arkadaşlar. Ekran okuyucu ayrı bir e, tanım e, içeriyor. E, sentezleyici ayrı bir tanım içeriyor. Yani ayrı bir yazılım olarak düşünebilirsiniz. Bunların e, bir araya gelmesinde aslında e, temel erişilebilirlik seçenekleri e, yer almış oluyor cihazlarda. Biz şu an ekran okuyucu üzerinde konuşuyor olacağız. E, ekran okuyucunun menülerini gezerken de metin konuşma yazılımımız bize her gezdiğimiz noktayı okuyor olacak temel anlamda. Bazen çünkü şöyle bildirimler alıyoruz. Hani benim ekran okuyucum işte Türkçe konuşmuyor gibi. Aslında burada Türkçe olmayan ekran okuyucunun arayüzü değil, kon-, e, sentezleyicinin Türkçe olmamasından kaynaklanıyor. Google Play Store'dan eğer cihazınız ilk açıldı ve sentezleyiciniz Türkçe değilse Google metin okuma şeklinde ya da metinden konuşma şeklinde yazdığınızda bu anahtar kelimeyle hızlıca Google metin okumayı güncelleyebilirsiniz ya da yükleyebilirsiniz. Böylelikle e, cihazınızın taşıdığı dile göre Türkçe olacaktır arkadaşlar. Şimdi benim ekranım gene tabii kapandı.
H A Y A T parmak izi ta, H A Y A TalkBack yakınlık şifreli yak, ayrı metin okuma konuşma sürüm sekiz nokta iki konuşma başlık.
Şimdi devam edelim. Evet, konuşmada metin okuma ayarlarını dedik.
Metin okuma ayarları. Ayrıntı düzeyi.
Ayrıntı düzeyi ayarları var arkadaşlar. Yani TalkBack'in hangi ayrıntı düzeyinde öğeleri nasıl seslendirsin, içerikleri nasıl seslendirsin bunları öğrenmiş oluyoruz. Buraya bir giriş yapalım yavaş yavaş.
Ayrıntı, ayrıntı, hazır ayar seç, özel.
Şimdi burada bazı ayarlar var. Hazır ayar seç özel diyor. Bakalım neler varmış.
Hazır ayar seç, yüksek.
Yüksek. Yüksek derken şunu kastediyor. Daha az detay e, şeklinde e, düşünebiliriz. Mesela eğer ben bunu düşük seçersem örneğin işte simgeyi etkinleştirmek için çift dokunun gibi ipuçlarını da duyuyor, duyuyor olacağız. Bu ekran okuyuculardaki eğitim ve bilgilendirici mesajların okunması veya okunmaması gibi düşünebilirsiniz.
İşaretli, özel. Düşük.
Düşükte de zaten dediğim gibi e, daha düşük, düşük detayda, daha doğrusu daha düşük kullanımda daha çok detay duyabiliyoruz anlamına gelebilir. Geri gelelim, tekrar özelden devam edelim. Aşağıda ne gibi ayrıntılar ayarlayabiliyoruz?
Geri, düğüm.
Bakalım.
Kullan, liste ve kılavuz, ekranda, list, kullanım ipuçlarını söyle. Erişilebilirlik odağı hareket ettirildiğinde, kullanım ipuçları sesli okunmaz, kapalı anahtar.
Evet, kullanım ipuçlarını söyle. Ben de kapalı. Siz eğer yeni bir kullanıcısıysa, kullanıcı e, form e, kategorisindeyseniz bunu etkin hale getirerek örneğin yapmış olduğunuz eylemlerin nasıl gerçekleştireceğinize dair ek bilgilendirici mesajlar alabilirsiniz.
Liste ve kılavuz bilgileri, kullanım, liste ve kılavuz bilgilerini söyle. Liste ve kılavuz bilgileri sesli okunmaz, kapalı anahtar.
Liste ve kılavuz bilgileri, yani e, liste şeklindeki alt alta yer almış simgeler ya da ayarlar içerisinde gezerken kaçıncı ayardasınız, liste öğesinin kaçıncı e, öğesindesiniz listelerin, bunları duyabiliyorsunuz. Bunu da e, kapatıp açabilirsiniz.
Ekrandaki liste öğelerinin sayısını söyle. Yalnızca hareketle kaydırma yaparken sesli oku, kapalı anahtar.
Evet, ekrandaki liste sayısını söyle gibi yine e, ayarları buradan yönetebiliyoruz. Devam edelim.
Öğe türünü söyle. Odaklanılan öğeler için öğe türü sesli okunur. Açık anahtar.
Mesela öğe türünü söyle. Bu bir düğme midir? Bir e, e, işaretleme kutucuğu mudur? Ya da her neyse bu öğe türü, bunu istersek öğrenebiliyoruz.
Fonetik harfleri söyle. Fonetik harfler, klavye tuşlarına uzun basılıp karakter bazında gezinildiğinde sesli okunur. Açık anahtar.
Evet, fontik harfleri söyle. Yine her karakter için fontik harfleri seslendirmeyi gerçekleştirebiliyoruz.
Ses tonu değişikliklerini kullan. Klavye geri bildirimini daha kalın tonla söyle. Açık anahtar.
Sentezleyici destekliyorsa örneğin klavyede yazılan her e, karakteri biz farklı şekilde seslendirmesini sağlayabiliriz istersek.
Ekran kapalıyken konuş. Ekran kapalıyken konuşma olmaz. Kapalı anahtar.
Yine ekran kapalı iken konuşmanın etkin olup olmayacağı ayarlanıyor bu ayrıntı düzeyinde. Biz şu an neredeyiz hemen onu hatırlatayım. TalkBack ayarları içerisinde konuşma başlığı altında yer alan ayrıntı düzeyi düğmesine tıkladık ve bu menüye ulaştık.
Çeşitli başlık.
Ve yine çeşitli ayarlar burada yer alıyor.
Öğe açıklaması sırası. Durum, ad tür.
Durum, ad tür, öğe açıklaması sırası, yani etkin mi değil mi, o öğenin adı ne, o öğenin türü ne, bunları yine buradan değiştirebiliyoruz. Örneğin şöyle düşünün, işte giriş düğmesi ya da düğmesi giriş gibi düşünebilirsiniz.
Öğe kimliklerini sesli oku. Etiketi olmayan düğmelerde öğe kimlikleri sesli okunur. Açık anahtar.
Evet arkadaşlar, bu son dönemde ekran okuyucularda çok e, önemli bir özellik. Bazı uygulama geliştiricileri ne yazık ki uygulamadaki düğmelerin e, işlevsel olarak ne olduğunu e, erişilebilirlik kriterlerine uymadığı için, e, uyulmadığı için gerçekleştirmiyorlar. Ama bazı uygulamaların biz e, o düğmelerinin ne olduğunu ekran okuyucu tarafından dinleyebiliyoruz. Buna imkan verebiliyor. Diyelim ki bir oynatma butonu olduğunu düşünelim. Bunu oynat diye tanımlanmamışsa ama sistemde de bu play olarak görünüyorsa e, siz bunu ekran okuyucu play olarak bize okuyor. Uygulama geliştiricisi bunu tanımlamamış olsa bile bizim için. Evet, yine tuşlar şöyle açalım.
H A Y, kilit ekranı.
Evet, devam edelim.
Ayrıntı düzeyi. Ekran, çeşit, öğe açıklama, öğe kim, kaydı durdur. Öğe kimliklerini sesli oku. Etiketi olmayan düğmeler, geri, düğme.
Evet, burada geri geliyorum.
Ayrıntı düzeyi.
Şimdi,
Yakınlık sensörünü kullan. Yakınlık sensörü konuşmayı susturur. Açık anahtar.
şimdi yakınlık sensörünün şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Yakınlık sensörü de yine kulağımıza götürdüğümüzde ya da elimizi e, ekranın üzerine koyduğumuzda
Ayrıntı, yakınlık sensörünü kullan. Yakınlık sensörü konuşmayı susturur. Açık anahtar.
konuşmayı susturabiliriz. Böyle de bir özelliğimiz söz konusu. Bu özellikle ko- telefon görüşmeleri sırasında kulağımıza götürdüğümüzde çoğunlukla işe yarayan bir özellik ama bazı cihazlarda yaramayabiliyor.
Şifreleri sesli olarak oku. Şifreler her zaman sesli okunur. Açık anahtar.
Şifre alanlarında klavyede bastığınızda bastığınız karakterlerin okunmasını istiyorsanız bunu etkin hale getirebilirsiniz. Aksi durumda kulaklıkla kullandığınızda ancak o şifredeki e, şifre alanına yazdı, yazılan karakterleri duyabileceksiniz.
Diğer geri bildirim başlık. Titreşimli geri bildirim. Açık anahtar.
Titreşimli geri bildirim.
Sesli geri bildirim. Kapalı anahtar.
Yine sesli geri bildirim e, şeklinde her kaydırma hareketinde bir titreşim ya da bir sesli geri bildirim almak isteyebilirsiniz. Bunları açık kapalı duruma getirebiliyorsunuz arkadaşlar.
Sesli geri bildirim ses düzeyi. Medya ses düzeyinin yüzde ellisi. Devre dışı.
Yine sesli geri bildirim ve medya e, seslerinin E, ayarlamalarını buradan yapabilirsiniz. Yani ekran okuyucunun sesi daha, daha mı çok ön planda olsun ve medya sesleri daha mı arka planda olsun? Bunları ayarlayabileceğiniz bölüm yer alıyor. Yine TalkBack ayarlar menüsü içinde.
Sesi kısma. Konuşurken diğer sesleri kıs kapalı anahtar.
Bunu kullanabilirsiniz. Diyelim ki her konuşma sırasında, her ekran okuyucuyu kullandığınız sırada bir medya uygulaması kullanıyorsanız ya da arkada çalan bir e, içerik varsa bunun sesini kısacak, ekran okuyucunun sesini ön plana alacaktır.
Braille klavye.
Ve TalkBack'te son dönemde e, artık hani hayatımıza giren Braille klavye ayarları ve kullanımı söz konusu. Böylelikle Braille yazmakta TalkBack içerisinde ek bir uygulamaya ihtiyaç olmadan gerçekleşebiliyor.
Gezinme başlık.
Gezinme ayarları var arkadaşlar. Şimdi ben anlatımı yaptıktan sonra soru cevap bölümü yapacağım. E, çünkü kaydın bölünmesini istemiyorum bu anlamda. O soru cevap bölümünde kafanıza takılan şeyler varsa soracaksınız. Onu da hatırlatayım. Gezinmeye tık, e, al, e, alt başlığında
Bir kez dokunarak etkinleştir. Deneysel etkinleştirmek için geçerli olarak odaklanılmış öğeye dokunun. Kapalı anahtar.
her öğe, öğe için bir kez dokunarak bunu etkinleştirmeyi tercih edebilirsiniz. Ben bunu çok kullanmıyorum. Çift dokunmaya alıştığımız için genel itibariyle bir öğeyi etkinleştirmek için.
İçerik menüsünü liste olarak göster. Açık anahtar.
Yerel ve genel bağlam menüsünü içerik şeklinde görüntülenmesini hep uzun zamandır tercih ediyoruz. Eskiden böyle değildi. Ekranda dairesel şekilde her öğeye erişim sağlayacağımız durumdaydı ama son yıllarda artık liste görünümünde genel ve yerel bağlam menüsünde yer alan seçenekleri duyabiliyoruz.
Hareketler.
Hareketleri özelleştirebileceğimiz alan var burada arkadaşlar.
Seçici.
Seçici dediğimiz e, parmak izine sahip cihazlar için özellikle e, hareket kısa yollarını kullanabileceğimiz ayarlar burada yer alıyor. Yukarıdan aşağı ya da sağdan sola.
Klavye kısa yolları.
Klavye kısa yolları dediğimiz zaman da arkadaşlar yine klavye ile biz Bluetooth klavye ile ekran okuyucumuzu kullanabiliriz. Ee, özellikle bu faydalı bir e, bölüm. Kısa yollarla TalkBack'i yönetebilir. Android ana ekranlarında dolaşabiliriz.
Özel etiketler.
Evet, özel etiketler ise diyelim ki bir uygulamanın, onu da ilerleyen e, süreçte göreceğiz. Etiketsiz düğmesini siz kendinizce etiketlemek istiyorsunuz. İşte her uygulama için yapmış olduğunuz etiketlemeler burada yer alıyor. Özel etiketler altında. Bunu da paylaşabiliyorsunuz.
Çeşitli başlık.
Çeşitli başlığı altında
TalkBack'i Play Store'da aç. Geçerli TalkBack sürümü altmış milyon yüz beş bin sekiz yüz otuz yedi.
evet, geçerli TalkBack sürümünü, geliştirici ayarlarını, TalkBack eğiticisine ve yardım geri bildirim alanlarına buradan ulaşabiliyoruz.
Geliştirici ayarları. TalkBack eğiticisi. Yardım ve geri bildirim.
Aynı zamanda arkadaşlar e, internette de e, Google erişilebilir, Android erişilebilir dediğiniz zaman Google'da doğrudan bununla ilgili açıklamalara da ulaşabilirsiniz.
Gizlilik politikası. Hizmet şartlı. Kaydı durdur.
Evet. Genel itibariyle TalkBack ayarları bu şekilde. Bugün sizlerle TalkBack ayarlarını e, paylaştım. Şimdi soru cevap kısmımıza geçebiliriz. Ben hem telefonum ekran kaydını durdurayım ama diğer kayıtlar tabii devam ediyor olsun.